Son günlerde RAM fiyatlarındaki aşırı yükselişler haberiniz var mı? Ben geçtiğimiz gün şöyle bir kontrol edeyim dedim ve gördüğüm manzaraya inanamadım gerçekten de. 32 GB'lık ortalama bir setin fiyatı ortalama bir laptop kadar yükselmiş durumda. Hatta daha pahalı bile hale gelmiş. Bu gerçekten de çok garip bir durum. Yani RAM'ler bu kadar pahalı değildi. Eskiden daha pahalı olan şey genellikle işlemci ya da ekran kartıydı. Ama şu anda RAM fiyatları ekran kartlarıyla yarışır hale geldi. Üstelik size çok kötü iki haberim daha var. Birincisi, RAM fiyatlarındaki bu artış 2026 yılında da devam edecek. İkincisi, bu fiyat artışları maalesef diğer ürüne de sıçrayacak. Yani sadece RAM'lerle sınırlı kalmayacak. Önümüzdeki aylarda ekran kartı fiyatları, SSD'ler, oyun konsolları, hatta ve hatta cep telefonları bile ciddi zamlar görmeye başlayacak. O yüzden alacağınız bir şey varsa bence fazla beklemeyin. E peki bunun sebebi ne? Bellek fiyatları neden bu kadar hızlı artıyor ve artmaya devam edecek? Sorunun cevabı çok basit. Arz talep dengesi bozuldu. Talep büyük bir hızla yükselirken arz yükselmiyor, hatta düşüyor. Bu dengesizliği yaratan şey ise yapay zeka. Yapay zeka 2020'li yılların başında yavaş yavaş hayatımıza girmeye başladı ama asıl bomba 2024 yılında ChatGPT ile patladı. Ve o andan itibaren herkes yapay zeka işine girdi. Herkes yapay zeka kullanmaya başladı ki ben de yapay zekayı bol miktarda kullanıyorum. Özellikle de görsel üretirken, video ya da fotoğraf üretirken sık sık yapay zekaya başvuruyorum. Bunun dışında kolaylık olsun diye bazı istatistiksel datalara ulaşabilmek için de yapay zekaya sık sık başvuruyorum. İşte bu yapay zekaya olan talep yavaş yavaş bir çılgınlığa dönüştü. Bu da piyasayı allak bullak etti. Çünkü yapay zeka uygulamaları için özelleştirilmiş chipsetler kullanmanız gerekiyor ve bu chipsetler de bol miktarda belleğe ihtiyaç duyuyor. İşte bu yapay zeka firmalarının chipset ve bellek ihtiyaçları büyük bir kriz yaratmaya başladı. Firmalar her gün kapasitelerini arttırmak zorundalar. Bu daha fazla chipset demek, bu daha fazla bellek demek. O yüzden de firmalar ana akımın ihtiyaçlarını karşılamak yerine bu tarz özel firmaların bellek ihtiyaçlarını karşılamaya odaklanmaya başladılar. Çünkü buradaki kar marjı çok daha yüksek. Doğal olarak üreticiler de bu tarafın ihtiyacını karşılayabilmek için bizim ihtiyaçlarımızı öteliyorlar. O yüzden de birçok üretici firma ana akımın ihtiyaçlarını karşılamak yerine DDR5, DDR6 ve HBM bellek üretmeye odaklandı. Burada biz ana akım kullanıcıların başını ağrıtan şey ise HBM bellekler. High Bandwidth Memory olarak adlandırılan bu çipler aslında bize o kadar yabancı değil. AMD bir dönem ekran kartlarında yüksek performanslı bu çipleri kullanmıştı fakat maliyetler yüzünden daha sonra vazgeçti. Evet, oyun sektöründe fazla bir anlam ifade etmediler fakat profesyonel segmentte HBM belleklere olan talep çok ciddi anlamda yükselmeye başladı. Şu anda yapay zeka işlerine girmek istiyorsanız iki tane adrese gitmek zorundasınız. Bunlardan biri Nvidia, diğeri ise AMD.
Özellikle de Nvidia şu anda yapay zeka pazarını domine etmiş durumda ve chipsetlerinde de ciddi miktarlarda HBM bellek kullanıyorlar. Herkes Nvidia'nın yapay zeka chipsetlerini kullanmak istiyor. Bu da HBM belleklere olan talebi ciddi anlamda arttırıyor. Nvidia'dan sonraki ikinci adresiniz de AMD. AMD de oldukça güçlü yapay zeka chipsetleri üretiyor ve bu chipsetlerde HBM bellekler kullanıyor. Fakat bu tip belleklerin geleneksel DDR'lara göre ciddi bazı dezavantajları var. HBM belleklerin üretim maliyetleri normal belleklerden çok daha yüksek ve çok daha fazla kaynak kullanıyorlar. Fakat talep çok yüksek, o bölgede karlar da çok yüksek. Bu yüzden de büyük üreticiler üretim hatlarını yavaş yavaş HBM'lere kaydırmaya başladı. Ama onların üretim arttıkça diğer bellek tiplerinin üretimi de azalmak zorunda. Çünkü firmalar kapasite arttırmaya sıcak bakmıyorlar. Mesela Samsung yapay zeka tarafındaki talebi karşılayabilmek için kapasiteyi arttırmak yerine diğer tarafı kısmayı seçti. Aynı şeyi Tayvanlı dev TSMC de yaptı. Ve geçtiğimiz hafta dünyanın en büyük bellek üreticilerinden biri olan Micron ana akım için üretim yapmayı durdurduğunu duyurdu. Ve Crucial markasının da faaliyetlerini sonlandırdı. Zaten paniğin temel sebeplerinden biri de bu. Tamam, Crucial öyle büyük bir firma değil, öyle büyük satışlar yapmıyor. Ama firmaların bu tarz kararlar almış olması önümüzdeki aylarda fiyatların yükseleceğinin en önemli kanıtlarından biri. Ve uzunca bir sürede maalesef kapasite arttırımı yapmayacaklar. Çünkü bu tarz konularda kapasite arttırımı yapmak ciddi bir maliyetin altına girmek. Yani ciddi bir risk. Tayvan, Kore, Japonya ve Çin'deki üreticiler de bu riskin altına girmek istemiyor. Çünkü geçmişte yaptıkları bazı yanlış planlamalar ciddi zararlar görmelerine sebep oldu. Ama başka önemli bir sebep daha var. Kar. Yarı iletken piyasası bildiğiniz gibi rekabetin çok yüksek olduğu bir yer. Bu yüzden de belirli noktalarda kar marjı çok düşüyor. Ama şu anda durum tam tersi. Belleğe olan ihtiyaç çok yüksek. Fiyat kırmaya hiç gerek yok. Pazarı dar tutarak karlarını maksimum seviyeye getirebilirler. Yani geçtiğimiz dönemlerde yaşadıkları bazı sıkıntıların acısını benden ve sizden fazlasıyla çıkartacaklar. Anlayacağınız durum ciddi ve videonun başında da söylediğim gibi fiyatlar artmaya devam edecek ve bu kriz diğer alanlara da sıçrayacak. Bununla ilgili öncül haberler de yavaş yavaş gelmeye başladı. Firmalar önümüzdeki yıllarda yüksek bellekli cep telefonu üretme işini kısabilirler. Ve dedikodulara göre oyun konsol fiyatları 2026 yılında ciddi anlamda yükselecek. Yani eğer PlayStation veyahut da benzeri bir oyun konsolu almak istiyorsanız şimdi alın. Çünkü seneye hayalini bile kuramayacak hale gelebilirsiniz. Gelen haberlere göre bellek krizi diğer sektörleri vurmaya başlayacak. Az önce size söyledim. Cep telefonu fiyatları artacak veyahut da daha düşük bellekli, daha düşük RAM'leri olan telefonlar görmeye başlayacağız. Yani 8 GB'ları, hatta belki de 6 GB'ları yeniden görmeye başlayacağız. Bunun dışında bellek hızları da düşebilir. Yani DDR6'lar 5'lere, 5'ler de 4'lere düşebilir. Bunun dışında SSD fiyatları da ciddi anlamda yükselecek. Yani özetleyecek olursam 2026 yılında bilgisayarların fiyatları yükselecek. Bilgisayar parçalarının, özellikle de RAM'lerin, ekran kartlarının ve SSD'lerin fiyatları fırlayacak.
Evet, maalesef ekran kartı fiyatlarında da çok ciddi zamlar bekliyoruz. Oyun konsollarının fiyatları da yükselecek. Hatta ve hatta benim gibi içerik üretenler de ciddi bir krizin içine girebilir. Fark ettiğiniz üzere ben 4K çekim yapıyorum. 4K'da kaliteli çekim yapabilmek için yüksek hızlı SD kartlara ihtiyacınız var ve bilin bakalım ne olacak? Onların da fiyatı yükselecek. Ve işin kötüsü uzmanlara göre bu kriz 2028 yılına kadar sürebilir. Ve bu süre zarfında RAM'lerden ekran kartlarına, cep telefonlarından oyun konsollarına aklınıza gelecek her şeyin fiyatı en az 2 kat artabilirdi. Umarım öyle bir şey yaşanmaz ama itiraf ederim ki karşımızda karamsar bir tablo var. Özetle yapay zeka donanımları yüzünden bellek üretimi ciddi bir krize girdi. Üreticiler kapasitelerini arttırmak istemiyorlar. Onun yerine piyasayı kısacaklar, fiyatları yükseltecekler. Ve bizim buna karşı yapacak hiçbir şeyimiz yok. O yüzden elinizdekinin kıymetini bilin ve hoyrat kullanmayın. Çünkü önümüzdeki yıl onu yenilemeniz çok zor olacak. İşte karşımızda yeni bir çip krizi var. Eğer bu sektörü yakından takip ediyorsanız bunun ilk kriz olmadığını da biliyorsunuzdur. Teknolojinin hayatımızdaki payı arttığından beri bu tarz krizler bizi daha fazla etkilemeye başladı. Bu arada hazır konusu açılmışken bu çip krizlerinin tarihçesinden de şöyle kısaca bir bahsetmeme izin verin. Biz 2024'ü 2025'i konuşuyoruz ama bu tarz çip krizlerinin geçmişleri 90'lara hatta 80'lere kadar uzanır. Dünyanın ilk büyük küresel çip krizi 1999 yılında patladı. Aslında ilk çip krizi 1986 yılında yaşandı denir ama o tam manasıyla küresel bir kriz değildi. 1986 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin baş belası Çin değil Japonya'ydı. Japon malı mikroçipler Amerikan pazarını kasıp kavuruyordu. Yerel üreticiler çok zor durumdaydı. Bu yüzden de 1986 yılında Amerikan hükümeti Japonya'dan gelen mikroçiplere bir kısıtlama uygulamaya karar verdi. Yani bugün Çin'e yaptıklarının bir benzerini Japonya'ya yaptı. Bu hamlede 2 yıl süren bir mikroçip krizine sebep oldu. Ama o zamanlar tahmin edeceğiniz gibi yüksek teknolojili ürünler hayatımızın bu kadar içinde değildi. Bu yüzden de bu krizin etkileri pek yaşanmadı, hissedilmedi. En azından bizim için öyle. Dediğim gibi asıl büyük kriz 1999 yılında yaşandı. 21 Eylül 1999 yılında Tayvan'da meşhur Jiji depremi oldu. 7.6 büyüklüğündeki bu depremde 2415 kişi öldü ve 11.000 kişi yaralandı. Biliyorsunuz biz de aynı tarihlerde önce Körfez, arkasından da Düzce depremini yaşadık ve bundan kat ve kat daha fazla kayıp verdik. Bizimkiyle yaşandığında Tayvan'daki hasar çok daha azdı ama bu teknoloji dünyasına ciddi bir darbe vurmuştu. TSMC ya da TSMC'yi mutlaka duymuşsunuzdur. Tayvan'daki bu firma dünyanın en büyük yarı iletken üreticisi. Bilgisayarınız, cep telefonunuz, televizyonunuz, aklınıza gelebilecek elektronik aletlerdeki chipsetlerin çok büyük bir kısmını bu Tayvanlı firma üretiyor. Ve bu firmada yaşanabilecek en küçük bir sorun küresel krizlere sebep olabiliyor. İşte bu 99'daki depremde TSMC fabrikaları ciddi hasar aldı. Bu yüzden de üretim uzunca bir süre gerçekleşmedi. Ve bu da yaklaşık 2 yıl süren çok ciddi bir chipset krizine sebep oldu. Mikroçip dünyasındaki ikinci büyük kriz 2011 yılında yaşandı.
2011'de Asya Pasifik bölgesinde iki önemli olay oldu. Tayvan tarihinin en kurak yıllarından birini geçirdi. Size az önce söyledim. TSMC dünyanın en büyük üretim kapasitesi muazzam ve bu üretim kapasitesini ayakta tutabilmek için günde en az 160 bin ton suya ihtiyacı var. Kuraklık döneminde bu su ihtiyacı karşılanamadığı için firma üretimini ciddi anlamda düşürmek zorunda kaldı. Bir de bu olayın üzerine Japonya'da Tohoku depremi yaşandı. Bu deprem bildiğiniz gibi çok korkunç tsunamilere sebep oldu. Fukushima nükleer tesisi patladı. Deprem, tsunami, nükleer felaket derken Japonya'daki birçok chipset üreticisi bu durumdan olumsuz etkilendi. Mesela otomotiv endüstrisinde chipset üreten Renesas firması. Firma depremden olumsuz etkilendiği için otomotiv endüstrisinde bir süre chipset krizi yaşandı. Fakat en büyük kriz ya da krizler zinciri 2020 yılında başladı. Tayvan, Çin ve Güney Kore'deki üretimi Covid vurdu. Covid salgını yüzünden fabrikalar boşaldı. Üretim minimum seviyeye düştü. Fakat biliyorsunuz pandemi yüzünden hepimiz eve kapanmak zorunda kaldık. Dışarıya çıkamadığımız için evde vakit geçirmeliydik. Bu da bazı sektörlerdeki talebi patlattı. Telefonlar, oyun konsolları ve akıllı televizyonlara olan talep inanılmaz derecede yükseldi. Talep patladı ama üretim bunu karşılayacak seviyede değildi. Pandemi zamanı insanlar toplu taşımayı kullanmak istemiyorlardı. Bu yüzden de otomobil satışları Türkiye dahil bütün dünyada artış gösterdi. Bu da birçok sektörde ciddi krizlerin yaşanmasına sebep oldu. Mesela Türkiye'de biz bunu otomotiv endüstrisinde gördük. Chipset krizi yüzünden otomobil firmalarının üretim adetleri düştü. Üretebildikleri modelleri de daha yüksek fiyatla satabilecekleri ülkelere kaydırmaya başladılar. Bu yüzden de Türkiye'ye dışarıdan gelen otomobil sayısı ciddi anlamda düştü. O zamanlar neler yaşadığımı çok iyi biliyorum. Otomobil resmen kara borsaya düşmüştü. O zamanları hatırlarsınız, bir otomobil bayisine gittiğiniz zaman suratınıza bile bakmıyorlardı. Baksalar da fark etmez, zaten araba yoktu. Olan da çok pahalıydı. Ve çok pahalı olmasına rağmen arabalar hemen bayilerden çekiliyordu. Evet, bayiye gittiğinizde araba yoktu ama arka sokaktaki galeride araba vardı. Vardı ama liste fiyatının %40, %50, hatta %70'i daha pahalıydı. O günleri çok iyi hatırlıyorum. Galericiler burunlarından kıl aldırmıyorlardı. Pazarlık kelimesini ağızlarına bile almıyorlardı. İkinci el daha kötüydü. 15-20 bin kilometredeki 1 yaşındaki, 2 yaşındaki arabalar sıfırlarının liste fiyatından daha yükseğe satılıyordu. 70'lerde hani esnaf stokçuluk yapardı, işte sigara paketleri saklanırdı, pirinç, un saklanırdı, gaz yağı saklanırdı. İşte aynısı 2020'lerin başında da olmuştu. Millet arabaları alıp yerlere saklıyordu. Neyse, o günler geçti ama şimdi bellek krizimiz var. Arz talep dengesi bozuluyor, fiyatlar artıyor ve artmaya da devam edecek. Üstelik bildiğiniz gibi böyle zamanlar dolandırıcılar için de fırsattır. Haberlerden takip ettiğim kadarıyla şimdiden bellek dolandırıcılığı başlamış. Bazı uyanıklar internet üzerinden eski DDR2, DDR3'leri DDR5, DDR6 diye millete satmaya başlamış. O yüzden bu aralar biraz dikkatli olun. Öyle Aksaray'dan, Eminönü'nden 16 GB RAM'li diye aldığınız telefonlar, Eve geldiğinizde bir bakmışsınız 4 GB'a dönüşmüş. Ya da internetten sipariş ettiğiniz 16 GB'lık ekran kartı eve gelip kutuyu açtığınızda bir bakmışsınız 256 MB'lık bir FX 5200'e dönüşmüş. Yani özetle dikkatli olun. Bu aralar içinde bellek olan elektronik parçalarda çok ciddi hırsızlık, yolsuzluk, dolandırıcılık olayları yaşanabilir. O yüzden alışveriş yaptığınız yeri dikkatle seçin. 3 kuruş ucuza mal edeceğim diye de riske girmeyin. Yoksa uyanıklık yapayım derken dolandırılırsınız. Kabaca toparlayacak olursam 2026 yılında bellek krizi derinleşecek. Bellekleri kırpılmış ürünlerin pazardaki payı artacak. Ve dolandırıcılar her yerde karşınıza çıkacak, dikkatli olun. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.